Hepinize merhaba. Bugün biliyorsunuz 1.6'da sesim olmadığı videoda paylaşmıştım. İşte buradaki çevirmiştim, yazmıştım. Part 1 yazmıştım. Part 2 şimdi olacak bu video. Şimdi de 1.6'daki bu şurada görüyorsunuz. Şuradaki sembolleri, görsellere bakacağım. Kendi düşüncelerimi göstereceğim. Söyleyeceğim. Kısa video olacak. Üçüncü part da yapacağım. Üçüncü partta ise hem bu yazıları hem bunlarla eşleştireceğim. Üçüncü partta bitecek zaten 1.6. Konuşacağız o videoda hepsini. Kısa kısa. <clears throat> O zaman videoya geçiyorum. Şimdi burada bir tane yıldız var. Bakın. Ben şey diye düşünüyorum. Bu yıldız kaydının ya büyümemiş hali gibi ya da bir tohum onun büyümüş hali olabilir. Yeni bir adını onun çiftlik ürünü olabilir. Yeni bir tarım ürünü olabilir. Ben ondan yana düşünüyorum. <clears throat> Bu arada çok uzun geçmeyeceğim. Çok uzun geçtiğim video o bütün detayları yaptığım video olacak. Yani benim dediğim gibi bu sanki bir ürün gibi geliyor. Meyve olacak sanki. Ya da meyvenin büyümemiş hali herhalde. Çünkü bakın burada gerçek hayatta da oyunda da böyle büyümeyen bir şeylerin şurasında böyle bir kıvrık oluyor. Böyle sanki içi göçük. O büyüdüğünde şöyle oluyor bakın. Şöyle şurayı sileyim göstereyim. Şöyle o büyüdüğünde şöyle oluyor. Şöyle dikleşiyor. Onun gibi olabilir. Ben o yönden düşünüyorum. Tamam o zaman bunu geçtik. Bunu da düşüncelerimi söyledim. İkinci olarak geldik, böyle 3 tane şey var. Madene benziyor. Zaten bunda da çok bir şey yok. Bu ya maden. Çünkü bakın şuralarda parlama var. Ya bu maden ya da mineral. İkisinden biri. Ama bence mineral. İkisi de olabilir ama bence mineral, çünkü madenler sanki böyle olmuyordu. Külçe olarak oluyordu. Belki bu da ham olaraktır. Bilemiyorum ama genellikle bu ham olanlar mesela altın cevheri falan. Şu an koyarım fotoğrafını. Onlar böyle şey oluyor. Küçük oluyor. Tane gibi. Aynı şunun gibi mesela. Şu büyüklükte oluyorlar. Öyle böyle kocaman olmuyorlar. Büyük ihtimalle ya bu mineral ya da külçe olmuş halidir. Bakır var. Vallahi bilmiyorum, şu an hiç aklımda yok. Dediğim gibi ya mineral ya madendir. Burada bir tane balıklı bir şey var. Balık yumurta üreticisi desem zaten o havyar yani balık havuzunda üretiliyor. Nasıl desem bunda da hiç şey yok. Balıkla ilgili bir şey gelmiş. Neredeydi? Şurada mıydı? Heh, şu cümlede çevirmiştim.
Oyun sonunu geliştirmek değil miydi? Neydi? Yani becerilerimizi geliştiriyorlardı burada. Daha çok yapıyor mesela 15-20 levelde. Bu ya 15-20 levelde açılacak herhalde. Bize gelecek balıkçılıkta. Öyle sanıyorum. Mantıken düşünürsek. Ne verebilir balıkla ilgili? Allah hiç şu an görselle de alakam yok. Böyle bir şey de görmedim. Neyse bunlar belki meyveye benziyor bu. Bu da madene benziyor da buna hiç vallahi aklıma gelmedi. Bu yer zaten %100 balıkçılıkla ilgili. Şurada zaten balık var. Şu anlık pek bir şey diyemiyorum ama kesin. Kesin demeyeyim de benim düşüncem bunlar. 15-20 level diye gelirse 15-20 levelde gelecektir. Bunu da geçtik. Şimdi burada bir tane şey var. Çalılık var. Normal çalılık dedim ama baktım şurada şey var. Bakın burada iki tane bir şey var. Şöyle bir dakika. Rengi değiştireyim. Turuncu yapayım. Ya da dur kırmızı dursun. Şurada bir şey var. Onlar ne olabilir? Ben bir bakacağım. Fotoğrafını koyarım. Tam şurada fotoğrafını koyarım. Normal çimenliklerde de var mı bu? Ona bakacağım. İlkbahar, yaz, sonbahara bakacağım. Aynı böyleyse pek bir değişiklik yoktur. Sadece kafamızı karıştırmak için vardır. Şu an fotoğrafını koyuyorumdur. Bakacağım, artık siz eşleştirirsiniz aynı şey var mı diye. Şu an ben bakmıyorum. Bunu da geçtik. İki satır tamam. Şimdi buraya geldik. Burada ben 100 eminim ki şey var. Burada kesin şey ışınlanma totemi. Çünkü aynı fotoğraflarını koyacağım. Şuraya şuraya falan koyarım, görürsünüz. Burada bakın öbür ışınlanma totemlerinde de aynı. Solda bir iki el var sanki. Yüz var. Altta da sanki mesela diyelim kumsal toteminde altta mavi var. Çünkü denizin sembolü de genellikle mavi olur deniz. Ondan sonra Zencefil Adası'nda sanırsam sarı mıydı? Şu an hatırlamıyorum. Hepsinin totemlerin fotoğraflarını koyarım. Onların hepsinin rengini değişik ama bu mor. Sanırsam mor yok oyunda. Mor totem yok. Sanki bir de küçük mü ki? Bana öyle geldi. Biraz küçük gibi. Valla küçük gibi geldi bana. Ama o herhalde buradaki fotoğraftan dolayıdır. Ama bu bence bir totem. O belli zaten. Bir tane herhalde yeni bir yer gelecek. Öbür videoda konuşacağız. Onun totemidir. Şimdi burada bir tane de çay var. Çay ya da kahve bardağında bir şey var. Bu da herhalde çok uzatmayacağım bunu. Eşleştiremem bunu. Şey var. İçinde çok buff verecek ya da az buff verecek. Buff verecek bir içecek olabilir. Şurada vardı. Crafting recipe tarifleri. Eğer bu aşçılık giriyorsa içinde bunu yapabiliriz. Burada Büyük bir gelişme olabilir yani. Çok büyük olmaz ama güzel kullanışlı olur. Ok var içinde. Dışında da oku taşımak için kılıf var. Çok iyi olur. Bu ne demek? Aslında oyun bize önceden veriyor, belirtiyor. Bu aslında oyuna yaylar gelecek demek aslında. Buradan da onu veriyor, söylüyorlar. Güzel oldu. Okları herhalde çubukla, odunla bir de tüy lazımdı. Ya tüy ya yün. Yün olabilir. Sanırsam öyle olur. Şurada da bir şey var. İnşallah bu oklarda buff verebiliyoruz mesela. 5 mesela diyelim bir tane ona güzel şey getirirler. Adını iksir gibi bir şey getirirler. Onu oku craftlarız. Mesela diyelim yavaşlama verir düşmana. Lan diğer yaratıklara. Öyle olur inşallah. Bunu uzatmıyorum. Geçiyorum burayı da. Burada da bir tane bilet var. Bilet. Bu sanırsam bir sinemanın bileti vardı. Aynı buna benziyordu ama onun ya mordu sanırsam. Onun şeyi mordu rengi. Bu da mor, bu da mor, bu da öbürü de mordu. Neyse. Bir yerin bileti şenliğin olabilir. Sanırsam şenliğindir. Ama bir şey bilet bu zaten. Ya bir şey alacağız ya da bu bazı biri getirecek diyelim bize. Bununla işte indirim kodu gibi bir şey olabilir. Pek şeyim yok. Neyse öbürüne geçtik. Burada tohum şeyi gibi var. Bunu burada söyleyeyim. Bence bu tohum, bu da bunun tohumu. Ya bu tohum, bu da büyük. Şu, mesela 10 günde büyüyorsa 2-3. Günde büyümüş hali olabilir. Bence böyle diyorum ben. Bu da böyle dursun. Öbürüne geçti, bir adam var. Bu şey hatırlıyorsanız oradaki Vaha'ya geldiğinizde korumayı açtığınızda orada işte Bay Key'nin kumar salonu açılıyor mesela. Kumar oynuyorlar. İşte orada bir tane de kahin var filan. Orada böyle oynayan NPC'ler var. Bir de duran NPC vardı. Eğer varsa öyle bir şey fotoğrafını koyarım. Sanki oradaki NPC'lere benziyor. Herhalde bir tane bildiğiniz yeni bir yer gelecek. Yeni bir yerin bir tane aynı Vaha'daki gibi böyle bir ortam olacak. Ortamda dolaşan NPC olabilir. Son olarak burada kurbağalar var. Kurbağa zaten vardı oyunda. Sanırsam burada sarı, siyah ve mavi kurbağa getirmiş. Aynı tavuklarda olduğu gibi. Tavukta sarı vardı. Aynen hepsi vardı zaten tavuklarda. Aynısını kurbağalara da getirmişler.
Diyeceğim bu kadar. Pek bir şey diyemeyeceğim. Ha, bildiğiniz gibi şurada da şey var. Berisi var. Burada yazıyordu. Neredeydi o? Heh, Winter Outfit. Yeni kış kıyafetleri gelecek diyordu. Burada da sanırım bu yeni gelecek ada mekanın ağaçları. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Zaten 10 dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Bu part 2 oldu. Part 3'te de artık hem bu şuraları bir dakika. Hem şu yazıları hem buradaki şeyleri hem de şu bütün buradakileri şey yapacağım. Eşleştireceğim. Öyle de kafanızda biraz daha oluşur artık ne olacağını. Herkesten izleyin ki herkesin bir düşünce yapısı olsun. Neyse, çok uzatmıyorum. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.